Sevgili izleyenler, İngiltere ekonomisi son 6 yıldır ciddi bir durgunluk yaşıyor. Fakat bu durgunluğa rağmen İngiltere'de bulunan iş adamları ve gruplar İngiltere ekonomisine katkı yapmaya ve yeni açılımlar gerçekleştirmeye tam gaz devam ediyor. Geçtiğimiz hafta içerisinde yeni bir firma Londra'ya merhaba dedi. Yeni bir mobilya şirketi. Açılışta Londra Mahallesi kameraları da yer aldı.
İstanbul, Konstantinopol, İstanbul, Konstantinopol, İstanbul, Konstantinopol.
Türk menşeli mobilyaları İngiltere ile buluşturan Açıl Grup, Enzahome YATAŞ Bedding ürünleriyle Güney Londra'nın Lewisham bölgesinde bulunan mağazasının açılışını geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirdi.
İstanbul, небо как черное.
Bu mağazanın açılışında emeği geçen Veysi ve Şükrü kardeşlere çok teşekkür ediyoruz. Kendileri hakikaten ellerinden gelen her türlü gayreti gösterip çok güzel bir mağaza kazandırdılar buraya. Ayrıca bu mağazanın yapılışında emeği geçen tüm mimar arkadaşımıza artı diğer çalışanlara herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
İstanbul, Konstantinopol.
2, 1, go.
Порт залит синим туманом вкус.
Bölge milletvekili, belediye başkan yardımcısı, ticaret ateşesi ve firma yetkilileriyle çok sayıda davetlinin katıldığı açılış büyük bir coşku içerisinde gerçekleşti.
Паутине завлекает вглубь Византии за спиной крики и топ.
Sevgili izleyenler, mağazanın açılışına Lewisham Bölge Milletvekili de katıldı. Heidi Alexander, kendisinin görüşlerini alacağız. Hi Heidi.
Hello, how are you?
What do you think about this shop?
I think it's fabulous. I think it's really important that we have high quality retail in Catford and in Lewisham, and I think you have done a fantastic job with making the premises and the property look very high quality, and I'm sure that the residents of Catford and Lewisham are going to be very interested in coming in, and I wish you every success here, because I think certainly what you've done to start off with looks fantastic.
Колыхнет волны эфира борт.
Sevgili izleyenler, Lewisham Belediye Başkan Yardımcısı Alan Smith de yanımda. Kendisine bu dükkanın Lewisham bölgesine yapacağı katkıları soracağım. Alan, what kind of contribution do you think this shop will make into Lewisham?
I think it will serve several purposes. Firstly, from my point of view, it will bring employment into the area, and that's really good that we have a new business serving a community which we don't have any decent furniture shops in the area. And I think that will help to bring people in, increase the footfall in the area, and it helps to enhance the economy of the area generally.
Истанбул, Небо, как черное море, растеклись звезды в Босфоре, ночь повисла на минаретах, пальцы жжет.
Sevgili izleyenler, YATAŞ Grup Genel Müdürü Nuri Öztaşkın var yanımızda. Nuri Bey, öncelikle İngiltere'ye hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Hemen ilk sorumu şöyle sorayım. Ne getireceksiniz İngiltere'ye? İngiltere'de yaşayan Türkiye'lilere ve yabancılara ne bulacaklar burada?
Valla şimdi tabii grubun ilk mağazası burası ve Enzahome olarak açtık. Enzahome bizim mobilyadan yatağa artı ev tekstiline bir sürü şeyi kapsayan ve evin bütün yani mutfak dışındaki ihtiyaçlarını ve beyaz eşya dışındaki ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş bir konsept. Çok önceden, yani yıllar önce düşünsek böyle bir şeye imkan ihtimal vermezken şimdi tabii bunların gerçek olması bizi hakikaten çok gururlandırıyor. İnşallah hayırlı olsun diyorum ben.
İstanbul, Konstantinopol, İstanbul, Konstantinopol.
750 metrekare iç alana sahip olan mağaza, yatak odalarından oturma gruplarına, yemek masalarından salon takımlarına kadar birçok seçeneği bünyesinde barındırıyor. Özellikle iç dekorasyonu ile göz dolduran mağaza, içinde barındırdığı ürünleriyle de oldukça iddialı.
Колыхнет волны эфира борт галеры Айя Софии.
Londra Büyükelçiliği Ticaret Baş Müşavirimiz Yavuz Molla Salihoğlu da var aramızda. Efendim hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. İnşallah 7-8 taneden bahsediyorlar kuracağız ama ben 7-8 tane de sınırlamayın. En az 18, 28 hatta biraz da mütevazi olun.
88.
88 bütün İngiltere bizim koltuklarımızda otursun. Bizim yemek masalarımızda yemek yesin. Gönlümüzden geçen o.
Sevgili izleyenler, mobilya mağazası açılışlarında alışık olmadığımız bir görüntü var. Müzisyen arkadaşlarımız açılışa gelenleri keyifli müziklerle eğlendiriyorlar.
Mağazanın kapıları yeni açılmasına rağmen hanımlar alışverişe gelmeyi ihmal etmemişlerdi.
Sevgili izleyenler, ana kızı alışverişte yakaladım. Çok eğlenceliler, çok keyifliler. Merhaba, sizin isminizi öğrenebilir miyim?
Elif Bektaş.
Kızınız?
Betül Bektaş.
Ben ilk önce arkadaş mısınız diye sordum ama ana kız çıktılar. Çok genç görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim canım. <laughs>
Peki niçin buradasınız?
Biz koltuk takımı bakmaya gelmiştik de beğendik, şu takımı beğendik.
Beğendiniz mi? Peki nasıl İngiltere'de Türk menşeli ürünleri bulabilmek, alıştığımız mobilyaları bulmak nasıl bir duygu?
Vallahi çok güzel bir duygu çünkü İngilizlerin hiç güzel şeyi yok.
Ne koltuk takımları var, ne unitleri var. Yatak oda takımları değişik değişik hep. Ama set bulabiliyorsun Türk şeylerinde.
Константинополь, Истанбул, Константинополь, Истанбул.
Sevgili izleyenler, Açıl Grup İngiltere'de mobilya sektörüne yeni bir anlayış katmaya önce Kuzey Londra'da başladı. Şimdi ise İngiltere'de Türkiye'lilerin az olmasına karşın Güney Londra'da Lewisham bölgesine geldiniz. Evet. Yanımda Açıl Grup Yönetim Kurulu üyelerinden Veys Açıl Bey. Veys Bey, öncelikle hayırlı olsun diyeyim. Duygularınızı alabilir miyiz?
Öncelikle ben de size teşekkür ederim. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadınız. Bizlerin yanında olduğunuz için. Gerçekten uzun zamandır bu işi yapıyorum. Sizlerin de bildiği gibi Kuzey Londra'da mağazalarımız, şubelerimiz oldu. Ama bu mağaza bir ayrı bir heyecan verdi bize. Çünkü çıtayı artık yükseltmek durumundaydık ve gerçekten çıtayı yükselttik. Bence artık son nokta bu diye düşünüyorum. Yani bundan ilerisi yok gibi düşünüyorum. Kendim bile gözlerine inanamıyorum nasıl böyle bir mağaza ortaya çıktı diye. Büyük emekler verildi. Çok güzel şeyler ortaya çıktı. Kesinlikle halkımız da bugün müthiş bilgi gösterdi sizlerin de gördüğü gibi. Tüm halkımızı bekliyoruz mağazamıza. Gelsinler. Mobilya almaları önemli değil. Bu güzelliği görsünler. Bir çayımızı kahvemizi içsinler. Bu güzelliği bizimle paylaşsınlar istiyorum.
Biz de Londra Mahallesi ailesi olarak sizlere hayırlı olsun diyoruz ve umarım büyümeye ve İngiltere'de yaşayan Türkiye'lilere mobilya sektöründe hizmetler vermeye devam edersiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de biliyorsunuz ilk günden beri hedefimiz kalite, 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 kaliteden hiçbir zaman taviz vermemeyi düşündük ve vermeyeceğiz de. En iyi mobilyayı, en iyi hizmeti İngiltere'de biz sunacağız.
Mobilya alışverişini bir zevke dönüştürmeyi hedeflediklerini belirten Açıl Grup, gerek Kuzey Londra, gerekse de Güney Londra'da yeni markaları topluma kazandırmaya devam edeceklerinin müjdesini verdiler.
Галеры Айя Софии восход хлынет потопом по мосту прямо в Европу.